Avrupa futbolunun kulüp düzeyindeki bir numaralı turnuvasının 3 eleme turu, 10 rövanş maçıyla sona erdi. Fenerbahçe, Fransız ekibi Nice'yi iki maçta da 2-0'lık skorlarla yenen Portekiz temsilcisi Benfica ile play-off turunda karşılaşacak. Karabağ, Kopenhag, Rangers, Pafos, Club Brugge, Ferencvaros, Kızılyıldız ve Kayrat Almaty de play-off'a yükseldi. Alınan ne sonuçlar şöyle: Karabağ, Azerbaycan, Şikendiva, Kuzey Makedonya 5-1, 1-0. Fenerbahçe, Feyenoord, Hollanda 5-2, 1-2, Kopenhag, Danimarka, Malmö, İsveç 5-0, 0, 0. Victoria Pilsen, Çekya, Rangers, İskoçya 2-1, 0, 3, Pafos, Kıbrıs Rum Kesimi, Dinamo Kiev, Ukrayna 2-0, 1-0. Club Brugge, Belçika, Salzburg, Avusturya 3-2, 1-0, Slovan Bratislava, Slovakya, Kayrat Almaty, Kazakistan 1-0, 0, 1 penaltılarla, 3-4 Kayrat kazandı. Ferencvaros, Macaristan, Ludogorets, Bulgaristan 3-0, 0, 0. Kızılyıldız, Sırbistan, Lech Poznan, Polonya 1-1, 3-1, Benfica, Portekiz, Nice, Fransa 2-0, 2-0.